Güçlü bir kadın olarak her noktada şunu söylemek istiyorum. Korkularının üzerlerine gitsinler. Çünkü başarı korktukları yerdedir. Mehtap Temiz ben. Çok uzun yıllar boyunca gıda sektöründe, özellikle toplu yemek sektöründe yönetici olarak çalıştım. Yaklaşık 5-6 ay civarında kurumsal hayatıma son verdim ve çok sevgili ortağımla birlikte böyle bir işletme açmaya karar verdik. Uzun bir süre olmasa bile birkaç aylık bir Ar-Ge çalışmalarımız oldu ve bunun sonucunda yeni bir marka ve yeni bir ürünle aslında Türkiye'de hizmet sektöründe var olmaya başladık. Aslında şöyle bir durum var. Ürün hikayesi çok ilginç bir hikaye demek isterdim ama diyemeyeceğim çünkü değil. <laughs> Şöyle bir durum var. Çok yoğun bir İstanbul trafiğinde giderken işletmeyi devraldıktan, daha doğrusu kurmaya karar verdikten sonra farklı bir ürün üretmemiz gerektiğine karar verdik ve Seçil'le beraber İstanbul trafiğinde devam ettiğimiz süre <laughs> içerisinde farklı bir ürün bulmamız gerektiğini düşünüyorduk ve birkaç böyle yemek videoları izliyorduk. Fakat sonrasında böyle bir kruvasanı neden olmasın, üretebiliriz, çok değişik, şu anda piyasada da gerçekten çok tercih edilebilen bir ürün. Fakat biz bunun standartın dışında ne yapabiliriz diye düşündüğümüzde aslında kruvasanı burger şeklinde de sunabileceğimizi ve bunun özellikle genç kesimlerde çok tercih edilebilecek bir ürün olduğuna karar verdik ve böylelikle böyle bir işletmeyi açtık beraber.